Bugünlerde herkesin dilindeki yapay zeka var ya, sanki bir gecede ortaya çıkmış gibi duruyor, değil mi? Ama aslında hiç de öyle değil. Bu kökleri çok ama çok eskilere dayanan bir hikayenin sadece son sayfası. Gelin hep beraber bu uzun yolculuğa bir bakalım. Düşünsenize, yapay varlıklar yaratma fikri ne kadar eski. Neredeyse üç bin yıl öncesinden bahsediyoruz. Homeros, İlyada'da altından yapılmış, aklı olan, konuşabilen hizmetkarlardan bahsediyor. Bu insanoğlunun en köklü hayallerinden biri. Resmen D N A'mıza işlemiş. Şimdi zamanda dev bir sıçrama yapalım. Antik Yunan mitlerinden çıkıp Orta Çağ'a Katalan bir mistik olan Ramon Llull'un o ilginç kağıt disklerine geliyoruz. Adam teolojik sorulara mantıkla cevap bulmaya çalışıyordu. Oradan sanayi devrimine. Jacquard'ın delikli kartları sadece kumaş dokumadı, aslında programlamanın ilk adımlarını attı. Ve tabii ki bütün bu modern dünyanın temelini atan dahi Alan Turing. Onun Turing makinesi fikri olmasaydı bugün konuştuğumuz hiçbir şey olmazdı. Gördüğünüz gibi hepsi aynı rüyanın, düşünceyi makineleştirme rüyasının farklı durakları. Ve takvimler yirminci yüzyılın ortasını gösterdiğinde bu rüya artık bir bilim dalına dönüştü. Yapay zeka ismi kondu ve alan muazzam bir iyimserlik rüzgarıyla resmen doğdu. Evet, yanlış duymadınız. O dönemin bilim insanları o kadar emindilerdi ki kendilerinden, insan gibi düşünen bir makine yapmanın sadece on, belki yirmi yıl uzağında olduklarını söylüyorlardı. Düşünebiliyor musunuz o heyecanı? Herkes bir devrimin kapıda olduğundan adı gibi emindi. Peki bu kadar büyük konuşmaların altı boş muydu? Hayır, hiç de değil. Somut başarılar vardı. Mesela bir bilgisayar programı öğrencilerin Aptallar Köprüsü diye dalga geçtiği o zor geometri teoremini çözüverdi. Bu o zaman için akıl almaz bir şeydi. Ya da Shakey, ismi de çok sevimli. Shakey adındaki bu robot kendi kendine hmm, şu odaya gitmem lazım, önümde kutu var onu iteyim diye akıl yürütüp hareket edebilen ilk robot. İşte bu başarılar hayalin gerçeğe dönüştüğünün en büyük kanıtı gibiydi. Ama o altın çağ ne yazık ki uzun sürmedi. O büyük umutların, o cüretkar vaatlerin yerini çok büyük bir hayal kırıklığı aldı. Ve yapay zeka dünyası adına yapay zeka kışı denen uzun, soğuk ve karanlık bir döneme girdi. İyi de neden? Her şey bu kadar iyi giderken ne ters gitti de bu hayaller buz tuttu? Aslında temelde iki devasa engel vardı. Bunlardan ilki tam bir baş belasıydı. Kombinatöryel patlama. Kulağa havalı geliyor ama anlamı şu. Bir problemi çözmek için bakmanız gereken seçeneklerin sayısı, problem birazcık bile zorlaşsa kontrolden çıkıp akıl almaz boyutlara ulaşıyor. Resmen bir olasılık okyanusunda boğuluyorsunuz. Şu rakama bir bakın, on üzeri yirmi.
Bu ne demek biliyor musunuz? Birin yanına tam yirmi tane sıfır koyun demek. İşte orta zorlukta bir problemin çözümü için gereken işlem sayısı buydu. O günün bilgisayarlar için bu imkansızdı. Hatta bugünün pek çok bilgisayarı için bile bu başa çıkılamayacak bir rakam. İşlem gücü yetmiyordu, bu kadar basit.
İkinci sorun ise belki de daha derindi, sağduyu problemi. Şimdi bakın, biz insanlar dünyaya dair milyonlarca basit gerçeği içgüdüsel olarak biliriz. Suyun ıslak olduğunu, ateşin yaktığını, bir bardağı ters çevirirseniz içindekinin döküleceğini kimse bize öğretmez. Ama bir makineye bu söylenmemiş milyarlarca kuralı nasıl öğreteceksiniz? Bu, o dönemki yaklaşımla neredeyse imkansızdı.
İşte tam da bu umutsuzluk döneminde, o kış mevsiminde perde arkasında yepyeni bir fikir filizlenmeye başladı. Her şeyi kökünden değiştirecek bir fikir.
İşte bu slide eski ile yeni arasındaki o devasa farkı çok güzel anlatıyor. Eski yöntem neydi? Sembolik yapay zeka, yani akıllı insanlar oturup bilgisayara tek tek kural yazıyordu. Eğer hastanın ateşi otuz sekiz derece ise ve öksürüyorsa o zaman grip olabilir gibi. Binlerce, on binlerce kural. Peki yeni yöntem ne dedi? Boş ver kuralları dedi. Ben sana bir milyon tane hastanın verisini vereyim. Sen bu verilere bak, aralarındaki gizli bağlantıları, desenleri kendin bul ve öğren. İşte bu makine öğrenmesiydi. Oyunun kuralları yeniden yazılıyordu.
Bu yeni yaklaşımın tam merkezinde de insan beyninin çalışma şeklinden ilham alan sinir ağları vardı. Fikir aslında çok zarif. Veriyi alıp katmanlardan geçirerek işleyen bir sistem düşünün. Bu sistem her denemesinde çıktısının doğru mu yanlış mı olduğuna bakıp kendi içindeki bağlantıları minik minik ayarlıyor. Tıpkı bir bebeğin düşe kalka yürümeyi öğrenmesi gibi deneme yanılmayla zamanla doğruyu bulmayı öğreniyor.
Ve bu sadece teoride kalmadı, hayır. Daha yetmişlerde Dendral diye bir sistem, kimya laboratuvarı gibi çalışıp molekül yapılarını çözebiliyordu. Ya da bin dokuz yüz seksen dokuzdaki Alvin projesi, bir sinir ağı donanımlı bir minibüsü otobanda kendi kendine saatlerce sürmeyi başarmıştı. Düşünsenize, sene bin dokuz yüz seksen dokuz. İşte o sessiz devrim yavaş yavaş meyvelerini vermeye başlamıştı bile.
Ve işte geldik bugüne. Şu an yaşadığımız bu yapay zeka çılgınlığı, o yıllar önce başlayan sessiz devrimin ve biriken onca bilginin büyük hasadı aslında.
Peki, geçmişle bugün arasındaki o bağ ne? Çok net. Bakın, altmışların o hantal robotu Shakey'nin hayali, bugünün Boston Dynamics robotlarında, otonom arabalarda yaşıyor. yetmişlerin uzman sistemleri mi? Onlar bugünkü bankacılık ve lojistik yazılımlarının ataları. Peki ya bin dokuz yüz seksen dokuzda o minibüsü süren Alvin? O, bugünün arabalarındaki şerit takip sistemlerinin, yani A D A S'ın ta kendisinin ilk prototipi. Yani işin özü şu, bugün olan biten aslında yeni fikirlerin değil, o eski fikirlerin nihayet doğru zamanla buluşmasının bir sonucu.
O fikirler vardı ama onları besleyecek iki şey eksikti. Devasa miktarda veri ve canavar gibi bir işlem gücü. İşte şimdi ikisi de var. Ve bu ikisi birleşince o sessiz devrim bugünkü gürültülü patlamaya dönüştü.
Peki bundan sonra ne olacak? Vernor Vinge gibi bazı düşünürler çok ilginç bir şeyden bahsediyor. Tekillik. Yani diyorlar ki bir gün insanüstü bir zeka yarattığımızda o zeka kendisinden daha zeki bir şey yaratacak, o da daha zekisini ve bu ilerleme o kadar hızlanacak ki bizim aklımızın alamayacağı bir noktaya varacak. Kontrolden çıkan bir zeka patlaması.
Bu da bizi en can alıcı soruya getiriyor. Yapay zekanın tarihinde hep böyle inişler ve çıkışlar oldu. Büyük umutlar, sonra büyük hayal kırıklıkları. Acaba bugün yaşadığımız şey bu döngünün sadece yeni bir zirvesi mi? Yani yakında yeni bir kış mı gelecek? Yoksa bu sefer durum farklı mı? Bu seferki gerçekten de tarihin akışını değiştirecek yepyeni bir şeyin başlangıcı mı? İşte bu sorunun cevabını hep birlikte yaşayarak göreceğiz.